Evet. Asım Bey, şu anda e, yani epey gelen sorular var ama bunları ne kadar söyleyebiliriz, en azından başlıklarıyla cevaplayabilmeyi arzu ederiz. Fakat ilk olarak bu vergi denkleştirmede sizden sadece başlıktan alalım. En önemli düşünülmesi gereken kalemler neler? Vatandaşlar ona göre hazırlıklarını yapabilirler. Arkadaşlar da grafiği ekrandan verirlerse.
E, kamu yararına e, çalışan derneklere olan bağışlar, sigortalar, evet şipende dediğimiz, özürlü olanlar, araba vergisi düşmez, bakımlar, iş yolu masrafları, çalışma odası masrafları, öğretmenlerde, mühendislerde vesaire, doktorlarda, e, Sosyal Sigorta Kurumu'na yatırılan paralar e, çok çok önemli.
Şpende dediğimiz. Evet.
E, daha çok kalem var ama kısaca bu kadar.
Bunlar bunlar en önemlileri. Peki bir de bu vergi denkleştirme işini yaparken bazı bilgi ve belgeleri soruyorlar.
En önemli.
Ana başlıklarıyla yani temel verilmesi gereken bilgiler hangileri?
Temel, temel ilk öncesi eğer ilk defa bir bir e, büroya gidiyorsa vergi denkleştirme bürosuna e, Steuerbescheid'ini götürmesi lazım.
İlk defa yapıyorlar.
Daha önceki senenin, yani iki bin dokuzu yaptıracaksa iki bin sekizin hiç yaptırmamışsa ver, vergi kartları, vergi kartları derken vergi kartları artık yok.
Hiç yaptırmamışsa problem yok. Vergi kartını götürüyor. Evet.
E, işverenin verdiği e, böyle bir kağıt var.
Kağıt var. Tamam.
Kağıdın üzerinde bilgiler var. O kağıdı getirecek. E, banka hesap numarası lazım mutlaka. E, evlenme, boşanma tarihleri lazım. Çocukların doğum tarihi lazım. Çocukların okul belgeleri lazım.
Türkiye'de okuyorsa onun da belgesi.
E, Türkiye'ye bakım belgesi yapıyorsa bakımların bakım belgesi, Türkiye'ye gönderdiği havale, havalenin alıntısı vesaire vesaire lazım. Efendim emeklilik, emekli olanlar için emeklilik belgesi lazım. Ee,
Evet.
daha önce de söylediğimiz gibi özürlük belgesi lazım vesaire.
Peki şöyle bir soru var. Herborn'dan Ahmet Bey diyor ki anne babası Türkiye'de olan kaç bin euroya kadar bakım yapabilir?
Az önce söyledik, dört bin iki euro kişi başına.
Peki ev sahibi olan ne gibi masraflar gösterebilir? Onu izah etmiştik ama cevap.
İzah ettik e, tamir masrafları.
Anaşı belge yaptığı bütün masrafları bir bildirsinler.
Tamir masrafları düşülür, evet.
Peki. Kira geliri olan da Finanzamt'a bir vergi öder mi? Yani yüzde kaç öder?
Kira geliri olanlar, e, kira geliri olduğu için e, o evle ilgili tüm masrafları, hem yan masraflar düşülür, hem faizi düşülür, o çok çok önemli.
Evet. Evet.
Bir de evin yıpranması düşülür. Yani evin yıpranması faizi bir tarafa, masraflar bir tarafa, kira gelirleri terazinin öbür tarafına konularak denkleştirilir.
Danimarka'dan Hakan Bey soruyor. Diyor ki otuz yaşındayım, iki sene önce Danimarka'ya geldim. Almanya'dan araba alıp Danimarka'ya getirsem vergilerin, vergiler nasıl olur? Vergiyi kime verebilirim?
Şimdi e, genel kaide olarak Federal Almanya'dan çıkan, yurt dışına çıkan bir malın vergisi E, araba olsun, elektronik eşya olsun, ne olursa olsun e, Federal Almanya gümrüklerinden alınan mühürden sonra e, yüzde on dokuz olan vergi iade edilir. Veya alınmaz.
Olmaz. Ama yine de
Ama e, Danimarka'da ne kadar vergi alınır, e, Danimarka hukukunu bilmiyoruz.
onu danışacak.
Oradaki yetkililere danışsın.
Miktarını orada. Peki Rabia Hanım diyor ki Türkiye'deki diş masrafları vergiden düşülür mü?
Düşülmez maalesef.
Maalesef düşülmüyor. Ee, çocuk paralarıyla ilgili şeyler de var. Vergi iade, iki bin birin vergi borcu diye inkassodan e, bir şey geldi diyor. Ee, şu var. iki bin bir senesine ait Lohnsteuererklärung, yani açıklamayı Feray'dan yardım alarak yaptırmıştım. Çek karşılığı satmıştım. Diyelim ne kadar, bu yasal bir yol mu? Zaten iki bin dokuzdan beri de yapmıyorlar. Şimdi Finanzamt beni inkasoya vermiş. Yoksa Finanzamt'ın yatırması gereken sekiz euroya banka mı verebilir? Bunlar
Bir uzmana giderek danışsın, o çek karşılığı satmış olayı çok tehlikeli, hiç tavsiye edilmeyen bir olay. Çünkü insana gidiyorsun, kredi olarak alıyorsun vesaire.
evet. Danışacak.
Çok sakıncalı, kimseye tavsiye etmem. Acizane. E, fakat e, en yakın uzmana danışsın.
Tamam, zaten bana demiş detaylı olarak aynı zamanda sizinle de herhalde görüşmek istiyorlar.
Gitsin görsün.
Ee, İsmail Kılıç, ben sizin gerekli bilgilerinizi iletiriz arkadaşlarımıza. İsmail Kılıç Bey diyor ki emekliyim. Son on sene Lohnsteuer kartlarını doldurmadım. Bu durumda ne olur?
Emekli doldurmadı, maliyede istemiyorsa, gerçekten de e, e, diğer gelirleri yoksa, kira gelirleri falan bir şey olmaz.
Yoksa problem değil. Ee, burada ne Aynur Hanım sormuş, ne kadar vergi çalıştığımı nereden öğrenebilirim? Yani ne kadar vergili çalıştığımı nereden öğrenebilirim?
E, eline verilen vergi karnesinden ve aylık aylık aldığı aylık maaş e, maaş bordrosunda görecek.
Bordrosunun üstüne bakarsa görecek.
Evet.
Ee, çocuklarımın, Emrullah Bey diyor ki bana çocuklarım bana bakıyor, emekliyim.
Güzel.
Bana harcadıkları paranın vergisini denkleştirmede geri alabilirler mi?
Alırlar. Az önce bahsettik.
Onu da cevaplamış.
Belgeyi de gösterdik.
Yaşar Bey diyor Ünen Worms'tan. iki bin altıda emekliliğime yirmi beş bin euro yatırdım ben.
Hı hı.
Vergiyi kullanmadım. Hala vergiden düşme hakkım var mı?
iki bin altı yılının Lohnsteuer'ini doldurmuşsa bir şansını denesin diyorum.
Bitmiştir.
Ben bazı bazı arkadaşlar için denedim.
Evet. Çünkü bu mümkün, mümkün olabilir.
Maliyeler kabul edebiliyor.
Peki Ramazan Bey de diyor ki Heidenheim'den bakım kartında sorun yaşıyoruz. Türkiye'de. Acaba bu durumda ne yapabiliriz? Yani Türkiye'ye yaptıkları bakım kartı, bakım var.
Türkiye'den mi vermiyorlarmış? Ha, belgesinde Almanya'da sor, sorunları dile getirdim ben.
Onu tabii. Evet.
Mahkemeye yani itiraz etsinler ve mahkeme kararı çıkılana kadar durduran, durdurulma dilekçesi versinler.
Peki şöyle bir sorun olursa bu bakım kartlarını, kağıtlarını Türkiye'ye götürüyor. Türkiye'de de sıkıntı yaşıyorlar. Bu nedir, ne değildir? Yani o sıkıntı karşısında ne yapabilirler? Resmi yerlerle mi?
Bizim kanun, resmi yerler bazı bir, birkaç kaymakamlıkla ben görüştüm Almanya'dan.
Evet.
Dedim ki siz devletin vermiş olduğu hakka niye e, itiraz ediyorsunuz? E, lütfen yapın derhal. E, vatandaş e, bana yanlış anlattı falan.
Yaptı. O zaman vergi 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 denkleştirme uzmanıyla bir telefon açsınlar veya muhasebecisiyle.
Yani ben şahsen birkaç kaymakamlıkla görüştüm, derhal kabul ettiler.
Evet.
Yani söylemesini e, bilmek gerekiyor.
O zaman Ramazan Bey'e şunu da söyleyebiliriz. Bulundukları yerin kaymakamlığına üst amire çıkıp efendim durum bundan ibarettir.
Durum böyle, evet.
Yasal zaten.
Tabii, tabii.
Peki. Ee, ismini verilmesi istemeyen bir vatandaşımız, eşim ve ben emekliyiz. Ve Türkiye'den beş senedir ama vergi denkleştirmeyi bilmedik ve bildirmedik.
Hem Almanya'dan emekliler hem Türkiye'den emekliler.
Evet, aynı zamanda Türkiye'den de beş senedir emekli. Bunu bildirmedik hiç ne o?
Bildirsinler. Kendi emeklilikleri büyük bir ihtimalle Almanya emeklilikleri ve Türkiye emeklileri vergi ödeyecek kadar değildir diye tahmin ediyorum.
Evet.
Yani yanlış anlaşılmasın ama bildirmeni tavsiye ederim.
Son bir, bir iki çok kısa başlığını alacağım ve programımız bitiyor. iki bin üçten beri vergi denkleştirmesi yapılmamışsa bir sakınca.
Sakınca yaptırsın, denesin yaptırsın, fırsatı kaçırmasın.
Ya yoksa evet, bir de iki senedir kısa Kurzarbeit çalıştım. Vergi denkleştirmesi doldurmuyorum. Bir şey yapmam gerek.
Doldursun, doldursun.
Doldursun. Çok teşekkür ediyoruz Asım Bey.
Rica ederim. Ben de teşekkür ederim.
Sevgili seyirciler, bu haftaki konumuz Avrupa Birliği ülkelerinde yaşayan vatandaşlarımızın vergi beyanı, vergi, vergi denkleştirmesi hakkında son gelişmeler üzerine bilgilendirmekti ve sizlere aktardık. İsviçre ve Hollanda'ya bağlandık. Haftaya bir başka konuda buluşmak umuduyla. Hoşça kalın efendim.